Selena, Selena, Selena'sız dünya ne kadar güzel. Artık bu şehirde Selena diye birisi yok. <laughs> Yüce Honos Selena'yı Ütopya'ya geri çağırdı. <laughs> Artık kötülüklerimi durduracak kimse kalmadı. Bu dünyada artık kötülük hüküm sürecek. <laughs>
Zengin abi koş zengin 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 abi duydun mu zengin zengin olanları duydun mu zengin zengin.
Ya ne oluyor fakir ya, ne bağırıyorsun kulağımın dibinde, duyuyorum seni.
Zengin abi yandık biz yandık biz.
Ya fakir ne oluyor anlatsana ya, heyecan yapma be.
Abi Yüce Onos var ya Selena'yı Ütopya'ya geri çağırmış. Yani Selena artık bize yardım edemeyecek.
Nasıl olur fakir? Ne yaparız biz? Hades o zaman şehrin altını üstüne getirir.
Aynen abi ben de bundan korkuyorum. Ne yapacağız ya? Hades'le nasıl baş edeceğiz? Selena artık buraya geri gelemez.
Allah kahretsin ya. Peki ikna edemez miyiz Yüce Onos'u? Onu buraya geri getiremez miyiz?
Selena olmadan biz bir hiçiz. Selena geri gelsin.
Bilmiyorum zengin. Bir an önce Ütopya'ya gitmemiz lazım. Ama yerini bilmiyoruz. Nerede bu Ütopya ya? Nerede?
Fakir bence Ütopya uzaydadır ya. Nerede olacak başka?
Aynen zengin. Bence de abi. Bence de uzaya gidelim. Uzaya gidip ikna ederiz.
Saçmalama fakir. Nasıl gideceğiz uzaya ya? Kendine gel.
Ben süper tepegöz olurum. Sizi uçururum uzaya. Ne dersiniz?
Arkadaşlar Hades ve Selena modu şu anda hazır. Like atıp abone olanlara vereceğim arkadaşlar. Bu modu isteyenler like atıp abone olsunlar. Sonra size modu vereceğim. Olmaz Tepegöz, yörüngeden çıkarken ateş topuna dönersin ya. Oradan çıkamazsın.
Doğru, uzayda gidersem yanarım.
Eğer uzaya gideceksek bize bir uzay mekiği lazım ya. Roket tarzı bir şey lazım.
Aynen zengin. Bize bir roket lazım ya. Hemen ustalara söyleyeyim. Roket yapsınlar olur mu?
Tamamdır fakir. Bir an önce roketi hazırlayıp uzaya gitmemiz lazım. Sonra da Yüce Onos'u ikna ederiz. Selena buraya gelir.
Aynen abi. Bu sürede Hades şehrin ağzına sıçacak ya. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok fakir. Hades'le biz mücadele edeceğiz. Roketi bir an önce tamamlamamız lazım ama.
Ben Hades'ten çok korkuyorum ama yardım ederim size. Onu durdururum.
Tamamdır abi. Ben şimdi ustalara söylüyorum. Roketi hazırlasınlar. Bu sırada siz de Hades'i durdurmaya çalışın. Hadi abi görüşürüz.
Hadi fakir, bol şans size.
Şimdi biraz kötülük yapalım. Ne de olsa beni durduracak kimse yok. Ne yapsak acaba?
Çocuklar 1 artı 1 2 eder. Herkes defterine yazıyor değil mi?
Evet hocam, yazıyoruz defterimize.
Şimdi biraz yanlış bilgiler öğretelim öğretmene. <laughs>
Çocuklar yazın. Türkiye'nin başkenti Amerika'dır.
Hocam nasıl olur ya? Türkiye'nin başkenti nasıl Amerika olur ya? Siz ne saçmalıyorsunuz?
Evet öğretmenim, Türkiye'nin başkenti Ankara.
Ben ne diyorsam o. Türkiye'nin başkenti Amerika'dır.
İşte böyle çocuklara yanlış bilgiler öğret. <laughs>
Hayır hocam, Amerika değil Ankara'dır. Siz yanlış biliyorsunuz.
Şu veletlere bak, sana karşı geliyorlar. Hepsine sıfır vermeye ne dersin öğretmen?
Siz bana nasıl karşı gelirsiniz lan? He? Hepinize sıfır veriyorum.
İşte böyle.
Of ya, hem yanlış biliyorsunuz hem bize sıfır veriyorsunuz ya hocam.
Şimdi öyle bir kötülük yapacağım ki herkes neye uğradığını şaşıracak. Ah, yaşlı ve kör olmak çok zor. Şu yaşlı ve kör bunağa bakın. Şimdi ona bir kötülük yapacağım. Hey küçük köpek, şu yaşlı bunağı neden ısırmıyorsun ki? Hadi ısır onu, gözleri görmüyor zaten. Bu yaşlı bunağın kel kafasını ısır. Aa, bırak beni, Allah kahretsin. Aa, yardım edin. Köpek ısırıyor. Aa, git başımdan. Aha, işte böyle. Yaşlı bunak nasıl da öldü ama. Selena gelsin de onu kurtarsın bakalım. <laughs> Aa, ölüyorum. Selena yokken kötülük yapmak ne kadar kolay. <laughs>
Hayır, uyamaz. O benim köpeğim. Noy oğlum, ne yapıyorsun? Michael oğlum, ne yaptın? Bu adamı sen mi öldürdün? Neden yaptın bunu oğlum? Sen böyle şeyler yapmazsın.
Lan ne oluyor burada? Bu yaşlı adama ne oldu? Köpek mi saldırdı yoksa? Ferdi ne oluyor burada?
Kerem komiser, bilmiyorum. Ben de yeni geldim.
Bu vahşi köpek de kimin ya? Adama saldırmış. Yaşlı ve kör adama nasıl saldırır ya? Bu köpeği hemen almamız ve öldürmemiz gerekiyor.
Hayır Kerem komiser, ne olur. O benim köpeğim, onu öldürmeyin.
Kurallar belli Ferdi. Bu şehirde saldırgan köpekler her zaman uyutulur. Anla bunu. Şimdi onu alacağız. Baksana ya, yarın bir gün başkasına da saldırır. Bu köpek bir cinayet işledi.
Kerem komiser, o benim köpeğim. Hiç böyle şeyler yapmaz.
Vallahi yapmış işte Ferdi, yapmış işte yani. Yapmaz deme hiç. Baksana yaşlı adamı öldürmüş ya, vah yazık.
Ay yazık ya, yaşlı adamı öldürmüş. Hemen o köpeği hapishaneye atalım.
Aynen öyle, bu köpeğe el koyuyorum. Hadi bakalım yürü, gidiyoruz. Hapishaneye atılacaksın.
Hayır ya, ben köpeğimi çok seviyordum. <laughs>
Zengin hadi abi, hadi çok güzel bir şey göstereceğim. Hadi zengin yürü. Hadi kardeşim yürüsene, koş ya.
Ya tamam fakir, geliyorum işte ya, Allah Allah, ne acele ettiriyorsun, geldik işte geldik. Vay canına fakir, bunu nasıl yaptınız siz, bu ne böyle?
Zengin bunu da uzaya gideceğiz abi. Hadi hadi binelim şuna. Gidelim, Selena'yı geri getirelim.
Aynen ya, ama bu çok güzel bir şey ya, büyülendim resmen.
Zengin bir an önce gidelim abi. Hades vallahi şehirde çok fazla kötülük yapıyor.
Aynen fakir, ben de fark ettim onu. Hades şehri ele geçirmeye başladı. Hadi gidelim uzaya.
Aynen abi, hadi atla için. Zengin hadi abi atlasana hadi.
Ya fakir, tüm yeri kapladım, ben nasıl atlayacağım ya?
Hadi abi sıkıştırırız. Hadi gel yanıma. Hadi. Hadi abi ben gidiyorum. Hayır. Hayır zengin atlasana. Uçuyoruz. Hayır olamaz. Ne yapacağız biz? Hayır ben uçuyorum. Zengin sen de gel. Hayır olamaz, tek gidiyorum. Olamaz. Hayır. Hayır abi beni bekle. Zengin. Zengin.
Allah kahretsin fakir, binemedim. Ne yapacağız ya, tek başına gitti fakir. Allah kahretsin ya, bu ne? Şuna bak ya, gidiyor fakir. Allah kahretsin. Ulan fakir, ulan fakir, neden çalıştırdın roketi? Ben burada kaldım ya, tek başına uzaya gitti kardeşim. Ne yapacağız şimdi? Hemen gidip Tepegöz'den yardım isteyeceğim ya, böyle olmaz. Fakirin uzayda başına bir şey gelebilir. Hemen benim de gitmem lazım. Tepegöz, Tepegöz evde misin? Acil yardım lazım. Tepegöz, Tepegöz hadi çık.
Ne oldu zengin? Ne bağırıyorsun? Ne oldu?
Tepegöz acilen uzaya gitmemiz lazım. Hadi bir şeyler yap, süper Tepegöz falan ol.
Siz rokette gitmediniz mi? Fakir uzaya gitti. Biz gördük buradan uçuyordu.
Aynen fakir bindi ama ben binemedim. Fakir tek başına gitti. Onu orada yalnız bırakmayalım Tepegöz. Hadi ne olur.
Lanet olsun, onu uzaylılar yiyecek orada.
Aynen fakiri uzaylılar yiyebilir ya. Bir an önce gidelim biz de. Hadi Tepegöz. Hadi süper Tepegöz'e dönüş. Bizi uzaya götür. Hadi.
Tamam dönüşüyorum hadi. Tamam işte dönüştüm, hadi gidelim. Sıkı tutun zengin, uçuyoruz, uzaya gideceğiz. Sakın düşme.
Tamam Tepegöz, tutundum ya. Hadi uçur bizi. Korkmaya başladım.
Tamam uçuyor, sıkı tutun.
Aşkım çok dikkat edin aşkım.
Hadi bize müsaade, gidiyoruz.
Umarım başlarına bir şey gelmez ya. Benim aşkımı çok seviyorum Tepegöz aşkım. Hayır olamaz. Allah kahretsin ya. Uzaya gidiyorum. Zengin neden bıraktın beni? Olamaz. Zengin beni tek başıma gönderiyor ya. Aa! Allah kahretsin ya. Uzaydayım ya. Tek başıma buraya geldim. Zengin neredesin? Neden beni bıraktın? Ne yapacağım burada ben ya? Allah kahretsin ya. Uçabiliyorum. He? Yer çekimi yok burada. Çok güzel. Yuu! Uhu! Nereye geldim ben ya? Bu ne böyle? Burada uzay aslanları var. Allah kahretsin. Abi uzayda aslanın ne işi var ya? Böyle bir şey olabilir mi? Değişik değişik uzaylılar var. Ne yapacağım ben burada? Birisi bana yardım etsin. Yaşasın Tepegöz geliyor. İşte beni kurtarmaya geliyor. Yaşasın Tepegöz. Buradayım. Lan uçuyorum, ne oluyor?
Fakir neredesin? Fakir geliyoruz. Bekle bizi. Uzay çok güzel fakir.
Tepegöz, zengin, biliyordum. Beni burada bırakmayacağınızı biliyordum. Sizi çok seviyorum. Gelin buraya, sarılacağım size. Lan, lan uçuyorum.
Fakir bekle ya, sakin ol. Seni tabii ki de burada yalnız bırakmayacağız. Sen bizim kardeşimizsin.
Evet, seni yalnız bırakmayız. Burası çok güzel. Ben burayı çok sevdim.
Abi şimdi Ütopya'yı bulmamız lazım. Ondan sonra Selena'yı oradan alıp şehre geri getirir.
Evet fakir ama nereden bulacağız? Baksana her yer karanlık ya.
Evet, burada değişik yaratıklar var, uzaylılar var, aslanlar var. Ben korkuyorum.
Onlar saldırmıyor ya. Onlar zararsız. Merak etmeyin. Onlar hiçbir şey yapmaz.
Siz öyle sanın sersemler. <laughs> Bizim uzayımıza gelip burada kalamazsınız. Hepiniz öleceksiniz.
Zengin, hadi abi gidelim. Şöyle uçalım biraz. Bakalım şöyle. Yukarılara bakalım.
Aynen, ben tepeden uçarak gideceğim. Ütopya'yı bulacağım. Sonra Selena'yı getireceğim.
Ama Yüce Onos izin vermiyor ki. Önce onu ikna etmemiz lazım.
Ederiz abi. Önce bir Ütopya'yı bulalım da. Ne yapsak ya? Ne yapsak burada? Başımıza bir şey gelecek mi acaba?
Arkadaşlar yorumlarda ne olur bize yol gösterin. Ne tarafa gidelim? Bu tarafa mı? Nereye gidelim? Başımıza bir şey gelecek mi? Ne olur söyleyin.
Merak etme. Primes ailesi her zaman bize yardım eder. Şimdi söyleyecekler. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Lütfen söyleyin.